Arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir Metin iki yayınından da hepinize selamlar, saygılar. Arkadaşlar şimdi artı dokuz zırhımız vardı biliyorsun. Artı dokuz diyorum. Artı on beş yılan zırhımız vardı. Kahraman kötü yılan mantosu. Artı on beş, daha doğrusu artı on beş. yedi yüz yirmi dört defans, altı bin H P, on sekiz canavarlıydı. Bunun yedi yüz on sekiz defanslı, on beş beceri, on sekiz canavarlısını alacağım. on beş becerilisini almayı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar becerilisi daha iyi H P'lisinden. H P'miz azalıyor ama beceri savunması her yerde daha sağlam oluyor. Becerilisi daha çok da para ediyor. Ben becerilisini almayı kafaya koyduğum için para biriktirdim. Bu H P'lisini de satacağım inşallah. Şey yapacağız. Önce bir çarşıya gidelim. Çarşıda Jale denen arkadaşla, Jale de muhtemelen erkektir. Oyundaki iki Jale. Geldim reis diyeyim. Geldim reis dedik. C H ikideki pazara kuracak. iki bin üç yüz kuruyor. iki bin üç yüze, iki bin dört yüze pardon. iki bin dört yüze. Bizde de, eee, iki bin dört yüz kırk won biriktirebildik. yüz yirmi diyelim. dokuzun üstü zırhlar diyelim. Aa, daha kurmamış. Daha nesne yok diyor. Kurunca haber veremedim. Satıcı önü mü? Satıcı önüne nereden geleceğiz? Neredeyiz ki? Depo burası mıydı? Depo burası, evet. Ee, geldim. Satıcı önü diyor. Satıcı önündeyiz. C H iki depo önündeyim. Satıcıya gel dedim, değil mi? Satıcıya gel dedi ya. Pardon. Satıcı ne taraftaydı? Burada mıydı? Satıcı nerede? Ha, nereye kurdun fark etmez, şey var elimde ya. Nereye kurdun fark etmez, şey var elimde. Uy, zırhlar.
İstediğin yer, istediğin yere kur reis. on beş, on beş beceri on sekiz, ateş direnci çan ok. Altı, kırk, yüz on sekiz, iki bin dört yüz aldık. Hadi hayırlı olsun. Artı on beş. Haydi şöyle sağ ol. Sağ ol reis. Sana da hayırlı olsun. Sana da hayırlı olsun. Güle güle harca. Sana da hayırlı olsun. Güle güle harca. Ben bunun efsunları değişirim şimdi. <laughs> Bana sat diyecek. Aa, olsun, aa, olsun işimi gördü ama ya. Olsun reis. Bayağı işimi gördü uzun süre. Onun sayesinde iki bin dört yüz on kastık. <laughs> Aynen. Aynen. Onu emekli edeceğim. Senin esas karakter isim neydi? Senin esas karakter isim neydi? Aa, hatırladım. Hmm, hatırladım.
Sana da keyifli oyunlar, iyi geceler olsun. Hmm, hatırladım. Sana da keyifli oyunlar, iyi geceler olsun. İcazet, icazeti de hatırladım. Dın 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 dın. Tamam. Sağ ol sen de. Haydi bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar aldık. Şimdi yapacağımız şey bu arkadaşlar, bunun efsunları değişmek. Şimdi bize H P lazım, şimşek lazım. yetmiş bir tane efsunumuz varmış. Şunu şöyle bir alalım. Aldık. Şimdi burada ne var? on H P absorbesi var. kırk saldırı kalsın. kırk saldırı sanırım değil. on beş ateş direnci, on beş ok savunması, yakın dövüş yansıtması onu var. on H P absorbesi var. Şimdi biraz canlısı, şimşeklisi gibi bir şeylere bakacağız. Bir tıkladık, ne geldi? Rüzgar on, saldırı on beş geldi. S P ateş direnci falan filan. Geçelim. Bir daha tıkladık. Ne geldi? on H P absorbe, bin beş yüz H P, on beş rüzgar. on beş rüzgar geldi. Bak bu güzel. Lakin rüzgarı nerede kullanıyorduk? Rüzgar savunması ne için önemliydi reis? Yılan tapınağı mı? Önemliydi reis. Yılan tapınağı mı? Rüzgar yılan tapınağı için önemliydi herhalde. Şimdi bu on beş rüzgar kalsın. on beş şimşek yakalayabilir miyim? Bilemedim. Şimşeğe, şimşeğe bundan alıyoruz. Rüzgarı da bundan alıyoruz. Şu Efsun gel. Bu Efsun iyi mi sence? Şuna bir baksana. Şu Efsun iyi mi diyeyim. Şu Efsun iyi mi sence? Şu an aura ediyorum zaten. Şu an aura ediyorum zaten rahat. Tamam. Tamam üstad. Tamam reis.
Teşekkür ederim. Bilgin ve tavsiyen için de çok sağ ol. Tamamdır. Sağ olsun reis bu yılan tapınağında iş görür dedi. Yılan tapınağından dolayı rüzgar şey de şu an kurtarıyor. Onun için bunu değiştirmeyeceğim. Şimdi canımıza bakıyoruz. Arkadaşlar canımız küçüktür üç. Kalp de koyalım. Şunu küçültelim. Şimdi arkadaşlar şunu kapatalım. Ee, şunu da kapattık. Şu an gördüğünüz üzere üstümüzde her şey var. H P'miz kaç? yirmi beş bin. Şunu açtığımız zaman kaç etti H P'miz? otuz yedi bin etti. Ne otuz yedi bin etti? kırk sekiz bin ediyordu ya. Neyi değiştik ki H P'lik? Şimdi şunu taktık. otuz bine düştü. Şunu taktık. otuz yedi bin. Nasıl olur lan? kırk sekiz bin canımız oluyordu normalde. Nasıl oldu da buraya düştü bir anda? Neyse. Gördüğünüz gibi Efsun da değiştik. Efsun'da üç S P, bin beş yüz S P. Ee, bunu da kapattım. Neyse. bin beş yüz burada bin beş yüz H P var. Burada da bin beş yüz vardı. bin beş yüze beş S P P absorbeydi. bin beş yüze on H P absorbe, on beş rüzgar, kırkta defans var. Bunda şey de vardı. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz. E tabi ya, şu açık değil ondan dolayı. Heh, şimdi olur. Şimdi otuz üç bin. Heh. Şimdi şunu da açınca şey kapalıymış ya. Şimdi fark ettim. Petimiz kırk sekiz bine çıktı canımız. kırk sekiz bin beş yüz canımız var. kırk sekiz bin beş yüz canımız var.
Defansımız kaç? beş yüz, iki bin beş yüz üç. iki bin beş yüz üç. Becerileri de çalıştırsın. iki bin beş yüz üç iken iki bin yedi yüz on bire çıktı defansımız. Şimdi şu kaç? Bunun yedi yüz on sekiz. Bunun yedi yüz yirmi dörttü. Bunun patronlardan eksi ikisi vardı. Onun beceri hasar eksi on beş. Beceri hasarına karşı koyma on beşimiz var. Canavar on sekiz. Bir de rüzgar olacak. Şunu bir taktığımızda, bunu taktığımızda kaç oldu? iki bin yedi yüz elli. Bunu taktığımızda iki bin yedi yüz elli yedi. Aa, dört, iki daha altı. altı, bir daha yedi mi fark ettiriyor sadece? yedi savunma mı? İyi. Çok da bir şey değilmiş. O zaman iyiymiş. Şu zırhı da ikinci katmana takalım. Ama can ne kadar fark ettiriyor bak. Can otuz dokuz bin beş yüz altmış dokuza kadar düşüyor. Şununlayken canımız kırk sekiz bin. Neredeyse on K fark ettiriyor. on K fark ettiriyor ama savunmada ekstra on beşte savunma veriyor. Şimdi beceri savunması mı yoksa H P mi o kadar önemli? Hangisi daha önemli bilemedim. H P'yi koyunca da H P de önemli. Ama bu böyleyken, bu takılıyken hasarımız üç bin yüz kırk. Şunu takınca üç bin yüz seksen iki. üç bin yüz kırk iki, üç bin yüz seksen iki artı kırk hasar veriyor yani. Tamam. Hmm. Ay ay ay. Ve bu arkadaş soylu kötü, soylu kötü yılan mantosu. Biz şapkayı da soylu, kılıcı da soylu yapacağız ki soylu setinizin efektini alalım. Soylu, bunu iyi aldığımız iyi oldu ama set efektinden de kaybetmemek için soylu kötü yılan mantosunu şu arkadaşı şimdilik şeye atalım. Depoya atalım. Soylu kılıç, soylu kasketimizi de yak-, yaptıktan sonra şunu kötü yılan artı on beş bin beş yüz H P'liyi emekliye ayırırız. Şöyle yapın, şunu şuraya takalım. Şu beceri hasarlı arkadaş burada kalsın. İkincisinde. İkincisine geçtiğimizde bunda da şey vardı, yarı insan. İkincisindeyken on beş beceri hasarı var. Ara değeri ondan sonra deneriz. Orada kalsın bakalım. Şimdilik ekstra bir şeye gerek yok. yüz altmış. Heh, şunu koyalım. Valla iyi para harcadık arkadaş. Bunu açık söylemek gerek yani.
iki bin üç yüz iki bin üç yüz won iyi verdik. Güzel zırh aldık. Efsun da iyi geldi bence. Efsun'a iyi dedi reis. Efsun'un çünkü öbürünün Efsun'u, bununki değil. Bunda maksimum H P, çift el var. Şimşek altı. E, bunda altıda şimşek varmış. Bunda şimşek ekliyoruz, on altı ediyor. on altı şimşek, on rüzgar, on şimşek var. iki bin H P ama yani şu arkadaşın da altı şimşek düşüyorum, on beş beceri geliyor. iki beceri de düşüyor, on beş beceri geliyor. altı, iki, sekiz düşerken ya da artıyor. Bu da stirmiş ama ha, stir olması iyi. Ya stir ya da res ya da int ya da vit hepsi olabilirdi. Ama stir'i bilmiyorum, daha çok seviyorum. Bu kırk iki stir veriyor. Bu kırk veriyormuş. Ee, depoyu aç. Gördüğünüz üzere arkadaşlar alışverişimizi de ettik. Şu efsunları da birleştirelim. doksan beş efsun buraya koyalım. Hadi pazara gelmişken pazar satışımızı da yaparız. Yukarı sandığını şöyle koyalım, birleşsin. Şunu da koyalım. Şu da şurada kalsın. altı mı sekiz mi? sekiz olmuş. üç tane de şey almışız. Tamam. C H C H bire girip pazarımızı da kuralım. Pazarı kurmadan önce de arkadaşlar tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Fortuna da ametist satıyormuş. Kaça? Mükemmel, mükemmel satıyor. Witster int. Vitres int olsa alınabilirdi belki. Mükemmel. Bir de mükemmelini alacağız. Action şey alamayacağız. Şimdi evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür soylu seti tamamladığımda soyluyu kullanmaya başlayacağım. Soylu kötü yılan mantosu artı on beş beceri hasarlı aldık. Efsun'unu değiştik. bin beş yüz H P, on H P absorbe on beş rüzgar denk geldi. Can savunması var da pek işe yaramaz. S P'si var, o çok bir işe yaramaz. Saldırısı da kırk. Beceri hasarı eksi, öbürünün de şöyleydi. Gördüğünüz üzere bu da iyi aslında, fena değil. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Nesimiz değil, Alastor'umuz burada. Hep uzun süre Nesi ile beraberdik. Şimdi Alastor ve Vayne'imiz var. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Bay bay.